Ve arkadaşlar gece işte kurtlar böyle. İki tane kurt bu iki gecedir. Hep koyun köpeklerimizi kandırıp o tarafa götürüyor. Diğeri de bu taraftan koyunlara gelip saldırmaya çalışıyor. Planlı bir saldırı. Ama köpekler iyiler, şu anda izin vermiyorlar. Neyse artık şimdi keçenin içine girip yatacağız. Zaten bu gece son gece.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizden ricam videolarımızı sonuna kadar izliyorsanız bir beğeni ve abone olmayı ihmal etmeyin. Bugün köy yaylasında son günümüz. Bu köy yaylasının havası, suyu gayet güzel ama otu az. Otu koyunlara var da koyunlar doyuyor ama kuzular doymuyor. Ve bizler artık e, satın aldığımız meramıza gideceğiz. Kuzularda birkaç gündür zayıflama var. Görüyoruz yani kuzularımız zayıflanıyorlar ve kuzular şu anda gelişme çağındalar. Ne kadar iyi otlar yerse, yerlerse o kadar çabuk gelişiyorlar. Şu anki ot tam da koyunlara göre. Bizler de zaten koyun kuzu karışık olacak, berodan olacak. Hiç kuzularımız zayıflanmasınlar. Sonra ayak kalıyorlar.
İşte yerdeki otlar böyle. Hafif de bir rüzgar var. Amcam bir iki tane toklularını kırptı ve akşam soğuk olduğu için diğerlerini kırpmadı. Bu köy yaylasında genellikle bizden hariç dört tane sürü var. Kar erir erimez buraya geliyoruz. Birkaç gün böyle idare ediyoruz. Ve sonra meralarımıza gidiyoruz. Ot biraz böyle kendini tutmasa, büyümese koyunlar hep yiyor. Ot hiç gelişmiyor. Bu yaylanın havası serin, suyu güzel. Ama tek biz e, ve en güzel şey de şudur. E, geniş bir alan. Koyunların istediği yere gidiyorsun. Tabii ki otu biraz sıkıntılı. Bu yaylada en az bin koyun kuzu bin taneden fazla. Burada on beş gündür ot, otlatıyoruz koyunlarımızı. Herkes sürünü alıp bir tarafa gidiyor ve ot da zaten az olduğu için ancak on beş gün, işte on gün öyle yetiyor bize. Koyunlar için daha ot var da ama kuzular için yok maalesef. Zaten bizim için önemli olan kuzular. Burası köyden de uzak. Böyle e, bizim işte erzaklarımız ve köpeklerin ekmeği bitiyor. Eve gidip alıp geliyoruz. Ve evden yola çıktığımız zaman atla gidip geliyoruz. Atımız böyle hep koşarak geliyor. Ee, böyle saat tutuyoruz. Hep koşarak gelirken neredeyse iki saati buluyor yolu.
bir saat kırk beş dakika falan buluyor. Yolu da baya bir uzun. Meralarımıza gitsek meralarda yol o kadar uzun değil. Bu son zamanlarda iki üç gecedir kurtlar da baya var. Hep akşam saldırıya geçiyorlar. Taşlı bölgelerden işte koyunların yatağına doğru geliyorlar. Bir kişi hep köpekleri kendine çekiyor, diğeri saldırıya geçiyor. Buranın kurtları da çok. Bu, e, kuzuların anılarında böyle bir yeşil boya var. Onda ilaç verdiğimizde buralar işte, e, koyacak yer yok. Yani koyuyorsun işte duvar taşlarının, e, üst kısmında atlıyorlar. Bizler de verdiğimiz kuzuların anılarına birer damla sprey boya yapıyoruz ve artık onu şaşırmıyoruz. Ona vermiş oluyoruz. İşte böyle. Herhangi bir iğne ise bir hapsa böyle bir çözümü var. O da işimizi bayağı kolaylaştırıyor. Yarın sabah kalktığımızda yarım saatlik veya kırk beş dakikalık bir yolumuz var aşağı doğru meramıza gideceğiz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.